Üçüncü etkinliğimize bakalım. Üçüncü etkinlik. Dinlediğiniz şiirin konusunu ve ana duygusunu yazınız. Şiirimizin konusu neydi? Çocukların şehirlerde oynayacak yer bulamamasıydı. Zaten bütün şiir ve başlığı da bununla ilgiliydi. O yüzden çocukların şehirlerde oynayacak yer bulamaması şiirin konusudur. Ancak şiirlerin bir de duygusu vardır, ana duygusu vardır. Şiirler duygu içerir, duygu anlatan metinlerdir. Şiiri özellikle düz yazıdan ayıran şey budur. O yüzden bir de şiirin ana duygusu vardır. Peki ana duygusu ne? Oynayacak yer bulamayan çocukların üzüntüsü. Burada bir üzüntü, keder, artık hangi kelimeyi kullanırsınız bilmiyorum. Bir üzüntü duygusu var. Bu üzüntüye sebep olan şey de çocukların oynayacak yer bulamaması şeklinde yazdık. Siz de isterseniz farklı kelimelerle yazabilirsiniz.